Lagari Roket Takımı algoritma testi için okulumuzdayız. Birinci aviyonik algoritmamız var. Burada aviyoniğimiz bulunmakta. Çalıştık. Basınç değişimiyle beraber apojiye geldiğini anlayacak.
Ve kurtarmayı gerçekleştirecek. Algoritma testi başarılı.
Şimdi ikinci aviyonik test, algoritma testini yapıyoruz. Burada bir devremiz var. Şunu ters çevirdiğimizde servo çalışacak. Test başarılı.
Lagari Roket Takımı kart fonksiyonellik testleri için okulumuzdayız. Öncelikle anahtar açılarak karta ve zaman ayarı röle modülüne güç verilir. Şu anda buzzer ötüyor. Yerdeki kalibrasyonunu tamamladı. Bu pencerede anlık olarak ölçtüğü bilgileri görebiliyoruz, verileri görebiliyoruz. Burada da ise apogee komutunu sinyalini verdiğimiz zaman servo motoru ayarladığımız sıra boyunca çeviriyor. Kart fonksiyonellik testi başarılı. Şu anda ikinci aviyonik sistem fonksiyonellik testini yapıyoruz. Şurada devremiz bulunmakta. Burada ise anlık olarak irtifa, G P S verileri, gyro ve ivme verilerini görmekteyiz. Fonksiyonellik testimiz başarılı. Roket takımı ikinci aviyonik iletişim testi için okulumuzdayız. Arkadaşlarımız üç nokta üç kilometre ötemizde. Şu anda elimizde yer istasyonumuz var. Kontağı çevirin dediğimizde kontağı çevirecekler, devreye güç gidecek ve mesaj gelecek. Kontağı çevirin. Tamam. Mesajımız şu anda geldi. Test başarılı. Şu anda görev yükü bilgisayarımızın haberleşme testini yapıyoruz. Şu anda yer istasyonumuz bulunmakta. Ee, söylediğimizde kontağı çevirip devreye güç verecekler ve mesaj gelecek. Kontağı çevirin. Şu anda mesajımız gelmeye başladı. Ee, haberleşme testi başarılı.